Bitmiyor çile. Bitmiyor ya. Sana da ayrı kızıyorum. Değer mi şu herif için? Gerizekalı. Anahtar cebinde değil herhalde. Üstüne bırakmıyor mu işte anahtarı? <clears throat> Allah'ın bela gibi bir şey. Bu çok Allah'ın yani.
Dönmek zorunda değilsin, kal istiyorsan yine. Merak etme, kimseye söylemem.
Sen mi?
Sen.
Sen.
Bu yaptığın sana çok pahalıya patlayacak biliyorsun
İnanan var mı buna? <laughs>
değil mi? Amcam Elif'e gittiğini duyunca kıyamet kopacak.
Bir kere kesin Matmazel'de zaten. Çünkü Matmazel de kontrol manyağı biliyorsunuz ki.
Ona gittiğin yetmiyor, bir de kalkıp buralara geliyorsun tek başına.
Bu kızı da böyle yapan, bak ben size ciddi söylüyorum, Matmazel diyorum, Matmazel de tam bir kontrol delisi. Nereye gittin Nihal? Ne yaptın Nihal? Oraya mı gideceksin Nihal? Zart mı yapacaksın Nihal? Zurt mu yapacaksın Nihal? Sal lan! Lan sal lan! Dadı mısın? Mürebbiye misin? Ne zıkkımı pekiysen? Ana!
Peki senin yaptığın numaraya ne diyecek?
Abi size ne ya? Siz kimsiniz ya? <laughs> Allah Allah. Gerizekalılar siz kimsiniz be? Ama gerçi bunun da evet kendi başına bir bok değil ki bu da.
Bana ne diyecek? Niye geldiğini haber vermedin der, o kadar.
Hesap verecek tabii.
Ben de biraz burada yalnız kalmak istedim ama Nihal rahat vermedi derim.
Bir anlaşma yapalım o zaman.
Hareketlere bak.
Sen Elif'le konuştuğumu söyleme. Buraya geldiğimi de tabii. Ben de senin yalanını söylemeyeyim. Tamam mı?
Evet sen bir şey söyleme, her şeyi Nihal söylesin. Söyleyecek yüzde yüz. Hatırlamıyorum asla bölümün sonrasını ama yüzde yüz söyleyecek.
Anlaştık mı?
Sen söyleme bir şey, ben söyleyeyim onun yerine. Çünkü ben çok masumum. Çok iyi kalpliyim. Kimseye yalan söyleyemiyorum. Hemen düşüp bayılıyorum yalan söylersem. O yüzden ben söyleyeyim. Hemen anlaşılır benim yüzümden. Ben öyle, ben masumum <laughs> çünkü çok masumum, safım. <laughs>
Tamam hadi kalk.
E anlaştığımıza göre ne bu acele? Bir şey ikram et bana.
Şımarma hadi.
Allah'ım bu yaşına beni çıldırtacak.
Alana gideyim ben de arabamı alıp eve döneyim hadi.
Kusura bakma, rahatını bozdum.
Öyle oldu yürü hadi.
Yapma Pelin'im, <laughs> geriliyorum ben de işte. <laughs> Nihal de aynı bencileyim. Bir şey yiyip içemedi ya, aklıma takıldı şimdi. Benim de öyle mesela bir yere gittim oturdum mu yemek falan ikram edilmedi mi çok bozulurum. Çok bozulurum. Yiyecek içecek bir şey muhakkak ikram edilmeli bana bir yere oturmaya gittiysem. Aklım kalır. Ne yersin diye sorulmalı, ne içersin diye sorulmalı. Nihal fobik olduk yine. Ben gerçekten...
Gerçekten burada yapayalnız vakit geçirmen çok anlamsız.
Sana,
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ya sana ne? Sana ne? Ne demek anlamsız? Sana anlamsız geliyor olabilir ya. Biz seviyoruz. Aa! <laughs> Ya sabır ya selamet ya. Aa! Nihal nereye getiriyor biliyor musun? Burada tek başına vakit geçirmen gerçekten çok anlamsız. Hadi benimle vakit geçirsen neyse. Ama kendi başına vakit geçirmen çok anlamsız. Çünkü insanlar kendi başına vakit geçiremezler. Çünkü ben geçirmeyi işte bak gene batmaz gene. Bu kızın kendi özel alanı mı var ders çalışma harici? Ya Bülent odasına giriyor Davarius gibi. Ebla, ebla, Pelin'e, Pelin'le mi konuşuyor ebla diye. Ya Matmazel geliyor. Ne yaptın Nihal? Piyano çalışacağını evin yapıyor. Özel alan bilmiyor ki Nihal. <laughs>
sana göre öyle.
Bunu öğrettiğiniz için bu da böyle Davarius gibi davranıyor.
Ama benim ihtiyacım vardı.
Çok rahatsız edici. Bak, rahatsız edici hareketleriniz rahatsız edici
Hadi bin.
Sen mi kullanacaksın?
<laughs> çocuklarınızı şey yapıyor.
Kullan sen.
Yaratıyor. Kemerin yeri beni. Beni bitirdi kemerin yeri. <laughs> Nihal bunun neyi oluyor? Yani kardeş gibi büyümüşler aslında.
Çok mu kızdın bana?
Evet.
Ama ben çok masumum. Neden bana kızdın ki? Ben kızacağını tahmin edemedim masumluktan. O kadar masumum ki. Ve içinizden şey gelmiyor mu ya? Ben böyle konuştukça <laughs> elinizin tersiyle bir tane şöyle geçirmek, kendi kendime vurmak istiyorum. Öyle sinirleniyorum.
Ama geçti.
<laughs>
Sırdaşız artık değil mi?
Hı hı.
Sırdaşız artık diyor bir de. Ay nasıl mutlu oluyor?
Bir dakika, bir dakika.
Evet Miss Minerva biraz öyleyim biliyorsun.
Ne oldu?
Kapıyı kilitlemeyi unuttum.
<laughs> Sen niye dönüyorsun? İstediğini veriyorsun bir de yani. Ne yapıyorsun? Ne arıyorsa bu da. Ne yapıyorsun be?
Kilitledin mi?
Hı hı.
Allah'ım onu bile soruyor. Yok kitlemedik.
Hadi gidelim.
Yok kitlemedik kapıyı. Kapıyı kitlemeye diye gittik, kitlemedik. Ki kitlemedik aslında ama. Aman diyeyim geniş alma sakın. Kapıyı açık görürsün beş saatte onu konuşuruz. Kapıyı açık görse beş saat sonra şey çilesini çekeceksin yani. Bak biliyordum ben, biri var işte. Kapı açık. Kimle geldin Behlül? Yani burada zaten yalnız başına olman çok saçmaydı. Kimle geldin? İçeri bakacağım. Uy yapacağım. Ra yapacağım. Ya senin de paran mı yok? Defol git otele be. O kadar paraya yani. Defol git otele. Orada bir tek başına bir zaman geçir ya. Hem zenginsiniz hem psikoloğa gitmiyorsunuz. Hiç bu hayatı yaşamıyorsunuz. Nefret ediyorum sizden. <laughs> Gerçekten hepinizden nefret ettim ya. Hepinizden nefret ettim be. Ne işin var senin de bu herifin yanında? Otele giderse haber olur. Ee, olsun. Gerçekten bir söyleyeyim. Sansa Stark salaklığı diye de bir şey var. Doğru. Salak, o da ayrı bir salak.
Buyurun.
Ee, e, çay lütfen.
Canım benim, her haliyle güzel olur mu bir insan? Ah bir de it oğlu itlere gün doğdurmayaydın. Saçımı düzelteyim ben.
Kız arkadaşına mesaj mı yazıyorsun?
Hasta.
Ben yakalandım, sen canını kurtar diyorsun değil mi?
Ay inna sabirin. <laughs> Gerçekten sana bir şey söyleyeyim. Ben Şaka yapmıyorum. Gerçekten Türk dizi tarihinde ben hiçbir karakter bu kadar benim. Bak yani içimden ben böyle bir hissi sadece bu karakterde yaşıyorum. Normal mi bu his? Bu his normal. Müthiş bir oyuncusun Hazal Kaya. Müthiş harika bir oyuncusun. Her zerrene hayranım gerçekten ya. Bu kadar iyi oynanabilir yani. Mimiklerinden tut hareketlerine, bakışlarına kadar. Ben de Nihal, ben de Nihal fobisi yaratacak kadar iyi bir oyuncusun sen ya. Müthiş bir kadınsın.
Sahi nereye kaçtı o? Ya da bir yere gitmiştir.
<laughs> Ya.
Söyle gelince seni bulamazsa merak etmesin. Sığınak keşfedildi diye de yaz.
Uğraşma benimle, önüne bak sen. Daha biraz önce süt dökmüş kedi gibiydin. Ne çabuk çıkardın yine tırnaklarını.
Allah'ım bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya.
Bana böyle davranma Sırdaş. Lütfen.
<laughs> Arsız. Seni hasta karısı <laughs> çıldırtacağım beni.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Biraz önce bu arabayla bir abi geldi. Alışveriş yaptı. Ama
Ya sana bağırdı, seni azarladı. Sen adamı gittin taciz ettin dakikalarca. Üstüne bir de zorla resmen yani oradan çıkarttırdın.
aldıklarını bırakıp gitti apar topar. Parasını da verdi. Duruyor poşetler içeride.
<laughs> Birine taklım diyor, <laughs> birine
Ne yapalım? Size mi verelim?
Tamam, alırım ben giderken.
sırdaş diyor.
Tamam.
Bırakmıyor ki.
Nihal'i uzaklaştırmak için eve dönüyorum. Akşam geleceğim. Kapıyı aralık bıraktım senin için. Seni seviyorum.
Yani gerçekten şu zenginlikle, bak ben bunu kaldıramıyorum arkadaşlar. Şu zenginlikle gidip orada böyle bir liralık top satılan yerde çay içiyorsun ya. Pes yani size, size pes be. Pes.